Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ligimin ikinci bölümünü oynayacağız. Çok özür dilerim. Çok uzun zamandır, bayağı uzun zamandır video gelmiyordu. Biraz işlerim vardı. Böyle şimdi güncelleme değil de yeni bilgiler falan gelmiş. Şuradan hemen alalım. Arkadaşlar bu arada bu serinin devam etmesini istiyorsanız lütfen like'larınızı yağdırın. Like'lara basın böyle. Basın basın basın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız o zaman attığım videoların anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi oyun planında değişiklik olmuş mu bakalım. Tamam. Güzel. Arkadaşlar bu arada bir, bu seriyi bilmeyenler için önceki videoyu da izleyin derim. Ee, e, güzel bir bu oyunun adı bu arada eFootball. eFootball'da işte lig maçı yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada normal ki şeyimden bir dakika. Şuradan hemen göstereyim. Buradaki oyun planımla ligimdeki oyun planım farklı. Güçleri daha az oluyor. Bunu neden ben de bilmiyorum. Bilenler lütfen yorumlara yazsın. O zaman bıdı bıdıyı keselim ve hemen maça başlayalım. Şöyle hemen maça giriyoruz. Bu sefer Samsunspor'la yapıyoruz galiba. Evet. Şuradan geçelim. Başladık maça. İlk gol mü geliyor? Hadi. Aa, evet arkadaşlar. Kaleciden sekti top. Korner kullanacağız. Ben uzun korner çok iyi atamayacağım için şöyle hemen ekranı değiştirip kısa... Ya en sevmediğim doku şeyden geldi ama. Hayır. Çok kötü yaptım. Bu arada arkadaşlar çok iyi oynayamam. Tekrar söyleyeyim. Ben de yeniyim. Bu karakterler ya tabii çok yeni değilim ama çok oynamadım daha doğrusu. Genelde ben sürekli şeyden oynuyorum. Deneme maçı oynuyorum eğlencesine. Ligime de ikinci sezonum falan yani ikinci defa oynuyorum. Bir tanesinde sizinle video çekeceğim. Hayır. Hayır. Harikasın. Summer harikasın. Güzel. Top uzaklaştı.
Gol mü geliyor? Ya offside oldu. Ve gol! İşte bu. Cristiano Ronaldo harika bir gol attı arkadaşlar. Şimdi gösterir golü zaten. Harika bir gol attım. Durum bir sıfır oldu. yirmi, yirmi üçüncü dakika. Evet, çok seviniyorum Fenerbahçe. Şöyle bir gol attım. Gerçekten harika bir gol oldu. Maç başladı. Güzel bir pas. Hadi. Hadi Lukembio. Ver pası. Ronaldo. İşte bu. Yes. Zaten hiçbir ka- maç kaybetmememiz gerekiyor. Birincilikten üçüncülüğe düştük bir maçta. Daha doğrusu bir dakika, ben üçüncüydüm zaten maça başladığımda. Doğru. Bir şeyler oldu işte. Bu arada arkadaşlar ben ilk dokuz on maçı kendim yaptım. Bir şeyler oldu. Şu an ilk başladığımda kaçıncıydım hatırlamıyorum ama. Şimdi Kılınç. Hayır. Evet. Şöyle bıraktım Ferdi'ye. Hadi Ferdi. Ferdi şuradan dön. Uf, rövaşata olmadı. Evet arkadaşlar. Hayır. Kaydı açarken iyi oynayamadım ya. Tamam. Bir dakika. Mbappe. Hayır. Hadi De Bruyne. Hadi. O golü telafi edeceğiz. Hadi. Hayır ya. Tamam, korner iyi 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 hadi. İlk yarıda bitiyor. iki sıfır harika. Şu an rahatız ama bilmiyoruz ne olabilecek. O yüzden bir üç sıfır yapalım. üç sıfır mı? üç sıfır. İşte bu. Ronaldo. üç golün sahibi de Ronaldo.
Üzülüyor Samsunspor. Güzel. üç gol attık. Belki bu bizi kurtarır. Ama Galatasaray'ın zorlayacağından eminim. Fatih Karagümrük de birinci ama zorlar mı bilmiyorum. Tam emin de değilim. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yorulan oyuncumuz, onun yerine Messi'yi alabiliriz. Çünkü hiçbir şekilde kaybetmememiz gerekiyor. Ronaldo yerine Messi geldi arkadaşlar. Hemen ikinci yarıya geçelim. Hayır. Ya harika. Hadi. Messi. Bıraktı Mbappe. Mbappe. Hayır ya. Kaydık. Of var ya. Kaymayı çok sevmem. Oh, sarı kart kırmızı kart diye korktum. Sarı kart dedik. Kötü ama en azından kırmızı kart değil. Ya of ya, o kadar kötü bir pas olmamalı ya. Çok kötü pas attım. Ya niye kaydım orada? Ya gol yiyeceğiz. Hayır. Hayır. Oh, yemedik ama göremedim tam orada. Köşe vuruşu mu? Evet, köşe vuruşu. Şöyle ben kalenin içine gireyim. Tamam, vurmadı. Şöyle topu aldım. Hadi Mbappe. Hadi. Hayır. Hayır. Nasıl kaçırırım o kadar güzel fırsatı? Ne? Offside mı? Ben göremedim offside'ı.
Ha yok, faul. Biz mi faul yaptık? O mu? Ben göre anlayamadım. Evet, biz yapmışız. Neyse. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz sahneyi, en sevdiğiniz isterseniz golü söyleyin. En beğendiğiniz yorumlara yazın, daha doğrusu söyleyin ne demek yani, neyse. Şöyle saldım. Ya hayır. Bu nedir ya? Bu nedir? Çok kötü pas atıyorum. Hayatımda ilk defa bu kadar kötü pas attım da. Neyse ki üç sıfır. Hadi Messi. Hadi Messi bir tane yapıştır. Hadi. Ya şu ya hayır ya. Şu Messi niye gol atamıyor? Kimse de gol atamıyor. Bir tek Ronaldo mu gol atacak? Şu ana kadar üç gol de Ronaldo'nundu galiba. Bu ne? Ne yaptın? Oh. Korktum ya arkadaşlar. Hayır. Harika. Evet arkadaşlar, atıyorlar. Korneri. Orada bir korner oldu galiba. Orada kayıttan çıktım. Hatırlamıyorum. Yani o kadar şey oldu ki bakamadım. Ee, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Güzel, top uzaklaştı. Hadi Messi. Hadi bir şey göster. Artık bir tane gol atalım ya. Şöyle bir dört sıfır yapsak ucundan. Neyse ya, maç bitti zaten. Ve maç bitti arkadaşlar. üç sıfır bitti bu maç. Şimdi ligin durumunu çok merak ediyorum. Galatasaray'la şey yenildiyse ben birinciyim.
Hmm, bakalım. Galatasaray ber- şey berabere kalmış. Harika. Fatih Karagümrük de berabere kalmış. Birinciyiz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birinciyiz. Evet. Birinciyiz. Evet arkadaşlar, birinci olmayı başardık. Çok güzel. Gol farkıyla birinciyiz. Ondan galibiyetim daha fazlamış. Ama mağlubiyetim de daha fazlaymış. Ha, daha evet. Şöyle bir bilgilere tam bir bakalım. Atılan gol onun daha fazla. Aman neyse. Senden gol dokuz yirmi iki. Ha. Evet arkadaşlar. Birinciyiz. Bir dakika, sonuncu kimmiş? Aa, Samsunspor on dokuzuncu olmuş bizim sayemizde. Hmm. Çok iyi ya. Çok iyi. Biraz umutsuzdum. Umudumu tekrar kazandım arkadaşlar. Birinci olduk. İşte bu. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ha, unutmadan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videolarımı anında haberdar olmak için de bildirimleri açın. Like, like sayınıza göre üçüncü video olur ve yani seri devam eder arkadaşlar. O zaman görüşürüz.